Merhaba arkadaşlar. Bugünkü başarı hikayesinde 135.127 yerleştirme sıralamasından 16.800 ham, 19.256 yerleştirmeye çekmeyi başaran sevgili Özge Bardakçı ile beraberiz. Kendisi Hitit Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencisi. Özge, hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Öncelikle tebrik ediyorum. Gerçekten yani çok uzun zamandır böyle güzel bir çekiş görmemiştim. Yani kanalda da bir sıralama yapsam herhalde ilk üç içerisinde yer alacak güzel bir sıralama olur. Sayısalda bunları yapabilmek çok kolay değil. Ben dün şimdi Özge ile telefonda konuştuk. Telefonda konuştuktan sonra aklımda hep şu soru vardı. Şimdi 136.000 neredeyse sıralama, 135.000. 135.000 yapmış bir yıl önce. Şimdi 2020'de de hani herkes iyi yaptı, sıralama işte netlerini biliyor. Acaba olacak mı, olmayacak mı? Böyle arafta kalmış bir şekilde. O ara illaki çok sıkıntı çektin değil mi? Çok stres yaşadın. Ben onu çok merak ediyorum.
Aynen.
Yani tercihler yapıldıktan sonra tıp fakültesini kazandığını gördüğünde neler hissettin? Bize onu bir anlatır mısın?
Hocam yerleştirmede çok şaşırmamıştım açıkçası. Çünkü direkt hani tutabilecek Hitit Üniversitesi'ne neredeyse en başa yazmıştım. Çorumlu olduğum için.
Hı.
Ama ben sonuç geldiğinde çok şaşırdım hocam. Çünkü hiç beklemiyordum. Çok kötü bir sıralamadan bırakmıştım. Ve çok çalışmıştım. O yüzden de böyle çok heyecanlandım, çok mutlu oldum.
Aynen. Şimdi peki şunu soracağım. Şimdi bir de Özge bana şöyle bir hikaye anlattı hocam dedi.
<laughs>
Ben dedi 135 binden mezuna kaldı mı dedi. Babama söyleyemedim. Dedi babama söyleseydim babam derdi ki sen 135 binden çeksen nereye çekeceksin? Bir tercih yaparız diye belki dedi ısrarcı olur düşüncesiyle dedi. Hani 56 bin söylemiş galiba, doğru mu?
Evet hocam.
He, ama tabii tıpı kazanınca gerçeği kamuoyuyla paylaşmış. Peki şunu soracağım. Hani 2020 tamam çok çalıştın. 2019'da çalışmamış mıydın Özge?
Hocam 2019'da ben ilk dönem başladım TYT çalışmaya. Gayet güzel bir şekilde TYT çalıştırıyordum. 85 netleri falan da görüyordum. Sonra arttırabilirdim yani. Sonra 15 tatilde ben tamamen saldım. Böyle bir depresyon sürecini bahane ettim. Öyle moralim bozuk falan dedim. Kendi kendime yapamayacağım dedim. Zaten son 2 ay hiç kitap açmadım. Okula da gitmiyordum zaten. Hiç çalışmadım yani. AYT'm sıfırdı hocam. Sıfır AYT denemesiyle girdim. Limit türev integral falan hiç görmedim.
Anladım. Şimdi ben önce 2019 netlerini Özge'nin, sonra da 2020 netlerini sizinle paylaşayım arkadaşlar. 2019'da TYT Türkçe 29'a 6, Sosyal 7'ye 5, Matematik 27'ye 3, Fen 11'e 6, 68 neti var 2019'da TYT'de.
AYT'de 22'ye 6 matematik, 2'ye 3 fen, 3'e 3 kimya, 6'ya 4 biyoloji yapmış. 29 AYT neti var. 138 bin ham, 135 bin de yerleştirme sıralaması var. OBP'si de 86 arkadaşımızın bu arada, onu da söyleyeyim. Bu yıl 2020'de Türkçe 33'e 4, sosyal 15'e 0, matematik 38'e 2, fen 17'ye 2 yapmış. AYT'de matematik 38'e 1, fizik 13'e 0, kimya 10'a 2, biyoloji 9'a 1, 101 TYT, 69 AYT yaparak HAM'da 16.800, 86 OBP'den dolayı da yaklaşık 3000 kişi geriye atmış. 19.256. olmayı başarmış Özgür. Yani gerçekten müthiş bir gelişim var. Müthiş bir ileriye gidiş var. Şimdi bunu herkes yapamıyor. Çok net söylüyorum. Yani bu çok kolay bir şey. Bu çok zor bir olay. Bunu yapabilmek gerçekten çok zor. Özge'ye şunu soracağım direkt. Özge, hani ne oldu? 2019'dan farklı olarak depresyona girmedin. Mesela 2000 diyordun ya, ara tatilde bir depresif oldum, çalışmadım.
<laughs> Aynen.
Ha, ne yaptın? 2020'de olaya nasıl başladın? Ne zaman başladın? Neler yaptın? Ben söze girmeyeceğim. Bize anlatır mısın o hikayeyi? 2020 hazırlık sürecini.
Hocam ben 2019 sınavından sonra Eylül'e kadar falan hiç ders çalışmadım. Hani yaz tatilinde keşke başlasaydım ama başlamadım. Ben tam Eylül 1'de başladım ders çalışmaya. Paragraf problem çözerek başladım. TYT konularıma başladım önce. Sonra eksiklerime baktım. Zaten fizikten fazlasıyla eksiğim vardı hocam. 1 net yapmıştım. 1.25 net falan yapmıştım ilk sene.
Evet.
Eksiklerimi belirledim. Hangilerinden ders almam lazım, hangilerini kendim hallederim onu kararlaştırdım. Fizikten ders almaya başladım. Sonra TYT, AYT ortak konuları bitirdim. TYT'yi bitirdim. Zaten paragraf problemi hiç ara vermedim. Ondan sonra Şubat'a falan kadar ben limit, türev, integral dahil çoğu konumu bitirmiştim. Sadece modern fizik bitirmemiştim. Bir de organiğin yarısını bitirmemiştim. Yani ya 15 tatil bittiğinde benim çoğu konum tamdı. AYT konularım dahil. Sonra zaten denemeleri çözmeye başladım yavaş yavaş. AYT'den fen denemeleri falan çözüyordum. Zaten 15 tatilden itibaren de Türkçe matematik denemesi çözmeye başladım her gün. Sonra hocam konular falan şey yapınca, çıkartılınca da tekrardan baştan yeni programla devam ettim.
Peki Özge, şimdi 135 binlik bir sıralamayla mezuna kalmışsın. Mesela Eylül'de başladığında netlerin nasıldı mezun yılında? 2020 Eylül'de, 1 Eylül'de başladın ya. O deneme yaptın mı kendini? Neredeydin mesela? Hani bu sınavda yaptığın gibi miydi netlerin?
Hocam tam aynıydı. Ben etüt merkezine gidiyordum. Dershaneye bir kuruma bağlı kalmadım. Kendi kendime ders çalışabileceğim bir yere yazılmıştım. Orada ilk deneme yapıldı. Orada 68 ya da 69 netim vardı benim. Yine aynı <laughs> sınavdakiyle öyle başladım.
Peki bu yıl hani ilk 20 bin olacağını, tıp kazanacağını ilk defa ne zaman hissettin? Evet oluyor galiba dediğin bir an var mı?
Hocam şey galiba bu konularımı bitirdim. Limit türev integrali bitirdiğim andı. Çünkü ben hiç bilmiyordum. Ama sonra limit türev integralle çalıştım. Bir sürü kaynak bitirdim. O dönemde TYT netlerim de arttı. Böyle olunca dedim ki ben galiba bu sene yapacağım.
Evet. Ya konuları bitirdiğin zaman şey mi oldu? Bir rahatlama geldi. Yani evet artık her şeyi bitirdim.
Evet.
Bundan sonra kendi...
Ya önceki hiç bilmediğim konuları, çünkü hiç AYT bilmiyordum. Onları bitirince tamamlamaya başlayınca dedim ki evet geçen sene bunları yapamadığım için kaldım ama bu sene yaptığım için gidebilirim diye düşündüm.
Anladım.
Hocam bir de gitmek zorundaydım. Malum yalan falan var işin içinde. Yine 50 bin falan girersem <laughs> kötü olacaktı.
Evet bu sıkıntı. Şimdi peki Özge şunu soracağım sana. Hani mesela şunu söyleyebiliyor musun? Benim gerçekten hani bu sıralamayı bu kadar ileriye çekebilmemdeki en önemli faktör şuydu dediğin ne var?
Hocam en önemli faktör kesinlikle önce AYT'ydi. Ertelememekti. Yani bilmediğim konuları geçen sene şey yapıyordum. Erteliyordum. İşte son zamanlarda bırakırım falan diyordum. Ertelemeyememeye başladım. Direkt üstüne gittim yapamadıklarımın. Mesela fizik hiç bilmiyordum hocam. Ben lise boyunca da fiziğim çok kötüydü. 12. sınıfta da fiziğim çok kötüydü. Fiziğin üstüne direkt gittim mesela. Ya da geometri hiç bilmiyordum. Geometrinin üstüne gittim. Bilmediklerimin üstüne giderek oldu bence.
Peki Özge burada şunu sormak istiyorum. Yani senin durumunda olan bir sürü arkadaşım var. Hani gerçekten bir şeyleri yapamadılar 2020'de. Şimdi mezuna kaldılar. Bu yıl mezunlar. Ya da 2019'dan kalan, ikinci yılına kalan arkadaşlarım var. Ya mesela yani sosyal 7'ye 5'ten 15'e 0'a gelmiş. Matematik 27'ye 3'ten 38'e 2'ye gelmiş TYT'de. Fen 11'e 6'dan 17'ye 2'ye gelmiş. Yani bunu yapabilecek potansiyele sahip bir insanken bunu 2019'da yani yapamadın. Hadi gençlik yılları diyelim. Hani böyle depresif takılıyordun o zaman.
<laughs>
Diyelim ki ondan yapamadın. Peki 2020'de mesela matematiği nasıl hallettin? Ders ders konuşalım.
Hocam matematikte ben sadece limit türev integralden ders aldım. Geriye kalanı kendim. Sadece eksik olduğum bir iki konuyu YouTube'da video izleyerek hallettim. Onun dışında çok fazla soru bankası bitirdim. TYT matematikte önüme ne geliyorsa onu çözdüm hocam. Gerçekten hiç ayırt etmeden başladım çözmeye. Çok fazla soru çözdüm ve çok fazla TYT denemesi çözdüm.
Bu kadar. Başka hiç matematikte soru çözmekten başka bir şey çalışmadım.
TYT, çok fazla TYT denemesi çözdün derken, şimdi mesela TYT'de alan denemesi ne kadar çözdün, genel deneme ne kadar çözdün, sıklığın neydi? Bunu bir söyler misin bize?
Hocam 15 tatil başladığı günden itibaren her gün matematik denemesi çözdüm. Hani o zamandan seri denemelere gelene kadar her gün matematik denemesi çözdüm.
Aynen. Seri denemelere Mayıs'ta falan mı geçtin?
Türkçeyi de aynı şekilde yaptım.
Ne zaman geçtin seri deneme?
Seri deneme, hocam Mayıs'ta haftada 2 ya da 3 deneme çözüyordum.
Hı hı.
Ama sizin dediğiniz gibi Mayıs 28'den itibaren sabah TYT, akşam AYT, sabah AYT, akşam TYT olmak üzere böyle bir ay boyunca full deneme çözdüm. Başka bir şey yapmadan. Sadece eksik olduklarımı.
Anladım. Peki mesela fen, yani senin diğer alanın. Bunu TYT'de baktığımızda fende de gerçekten müthiş bir çıkış var. Fen nasıl? TYT feni nasıl? Onda da mı aynı soru bankası çözüp deneme çözüp?
Evet hocam, onda daha çok konu anlatımlı kitaptan video izlemek yerine konu kitaplarından okudum. Ben yazarak çalışabiliyorum, böyle anlayabiliyorum. Hepsinden ayrı ayrı not defterleri çıkardım, notlarımı tuttum. Sonra direkt soru çözmeye başladım.
Çok güzel. Çok güzel. Peki AYT hani çok önemliydi diyorsun. Bakıyoruz şimdi. Hani TYT'deki yükselişin 68'den 101'e çok iyi bir yükseliş var ama AYT'deki çok. Mesela 29'dan direkt 69'a 40 net koymuşsun. 40 net. Yani bu müthiş bir şey. Mesela diyorsun ki yani fiziği hiç bilmiyordum. Sıfır. Yani netinden de belli zaten.
Evet.
2 doğru 3 yanlış yapmışsın. Fiziği nasıl çalıştın? AYT fiziği nasıl hallettin?
Hocam ben derse gidiyordum, özel ders alıyordum. Derse gidiyordum, akşam eve geliyordum. Bunları deftere yazıyordum önce. İşlediğimiz her şeyi deftere geçiriyordum. Sonra bir tane sıfırdan başlamış bir kaynaktan, hangi aktif fizik galiba, sıfırdan başlayan için olan kaynaktan onu çözüyordum. Sonra hocam testler veriyordu, onları çözüyordum. Sonra kendim soru bankalarından çözüyordum. Yine fizikte de hocam gerçekten hiç kaynak falan şey yapmadan ne geliyorsa çözdüm.
Ne geliyorsa çözdüm. Peki Özgü, bir günün nasıl geçiyordu pandemiye kadar? Bize bir rutinini anlatır mısın yani? Mesela sabah kaçta kalkıyordun? Etüde mi gidiyordun? Kaç saat çalışıyordun?
Hocam aslında ben pandemiye kadar çok fazla böyle aşırı derecede kendim vererek çalıştığımı düşünmüyordum. Çünkü haftada en az 2 gün falan boşluğuma giriyordu. Cuma günleri işte çalıştığım kurumda tatil günüydü. O gün zaten sadece deneme çözüyordum sabahları. Pazar günü de deneme günümüzdü. Denemeden sonra genelde durmuyordum etütte, gezmeye çıkıyordum. Haftada 2 <laughs> günüm genel olarak gidiyordu böyle. Yani 1,5 günüm kesin gidiyordu. Onun dışında sabahları saat 8 gibi falan uyanıyordum. 9'u geçerek kuruma gidiyordum. Öğle arasına kadar full ders çalışıyordum. Sadece 10'ar dakikalık molalar falan. Sonra öğle arasından sonra geri kuruma gidiyordum. Haftada 2 gün özel dersim vardı. O dersler haricinde de gece 10'a kadar kurumda kalıyordum.
Ve ama dolu dolu geçiriyordun değil mi?
Özel derslerim olurdu.
Her anını yani o etütte olduğun, kurumda olduğun her günü yani böyle Şöyle işte benim de istediğim bu aslında.
Evet hocam.
Ya o kuruma gidiyorsan ders çalışmak için orada ders çalışacaksın. Başka bir şey yapmayacaksın. Ama onun dışında diyorsun ya işte sınavdan çıkıyordum, geziyordum ya kurumda durmuyordum.
Evet hocam. Evet.
Ya ama bu çok önemli yani. İşi başındayken yapıp dışarıdayken artık işi düşünmemek hem insanı rahatlatır hem de geliştirir. Peki Özge, en beğendiğin kaynakları bizimle paylaşır mısın TYT, AYT adına?
Hocam matematikten acil matematiği ve apotemiyi önerebilirim. Aslında apotemiyi tüm derslerde önerebilirim. Ben hepsini çözdüm. Acilin de tüm föylerini çözmüştüm. Yine matematikten Karaağaç'ı önerebilirim. Fizikte daha çok hocamın verdiği testleri çözüyordum. Ama fen derslerinin hepsi için Palme'yi gözüm kapalı öneririm hocam. Palme gerçekten çok iyi bir kaynak. Paraf'ın kitaplarını çözdüm. Paraf'ı da gerçekten çok beğendim. Özellikle denemelerine bayıldım hocam. Başka Bilgi Sarmalı'nın denemelerini çok beğendim. 3-4-5'in tüm kitaplarını çözdüm. 3D'nin de yine hemen hemen tüm kitaplarını çözdüm. Geometriden de karekökü bayağı beni ilerletti hocam.
Geometriden de karekök diyorsun. Hani geometrim zayıf falan demiştin az önce.
Aynen, geometriyi karekökle hallettim.
Aynen. Peki şimdi hani yıl içerisinde şöyle kanalda da benim sürekli böyle bağırıp çağırdığım, kızdığım olaylar oluyor ya böyle hani bu netlerin dalgalanması hikayesi. Bir çıkıyor, bir iniyor ondan sonra. Bunu yaşadın mı mesela? Kaça kadar çıktın? En çok kaç yaptın sınavdan önce denemelerde? Bunu bir anlatır mısın bize?
Hocam benim en yüksek netim sınavdan önceki denemelerde geçen senenin TYT'siydi. Yani 2019 TYT'sini çözdüğümde 108 net falan yapmıştım galiba. En yüksek denemem oydu.
Hı hı.
Ben çok dalgalanma yaşamadım hocam. En fazla 5 aşağı 5 yukarı falan yaşadım. Hani çok aşırı zor denemelere girmediğim sürece öyle çok dalgalanmayı görmedim. Hep kararlı gitti. AYT'de biraz fen kısmında yaşıyordum. Bazen fiziğim çok iyi geliyordu, bazen kötü geliyordu. Onun dışında ben genel olarak kararlı gittim hocam. Çok bir aşağı yukarı yaşamadım.
Anladım. Kurumda yaptığın denemelerde mesela kaç geliyordu? İşte hani Mayıs ayında 2-3 deneme yaptığın günlerde kurumda girdiğin deneme. Hocalar diyor muydu? Özge oluyor bu iş, bu işi kotaracağız, bu sene başaracağız falan.
Hocam ben Mart'tan sonra gitmedim. Ben Mart'ta kendimi kapattım.
Evet, aynen.
Hiç ne arkadaşımla görüştüm. En yakın arkadaşımla bile Mart'tan sınava kadar sadece 5 dakika falan görüştüm hocam. Kendim full kapattığım için kuruma falan gitmedim. Hep kendim evde deneme yaptım. Onlarda da 90-95 civarı falan oluyordu Nisan'da.
Anladım. Peki bir şey soracağım. Şimdi sen demişsin ki yani 135 bin olmasına rağmen 56 binden kaldım. Böyle bir yükün bir kere kendine bir sırtına bir yük almışsın bunu söyleyerek.
Evet.
Ondan sonra tamam çalışıyorsun, gereğini yapıyorsun falan ama birden pandemi patlıyor.
İşte dışarı çıkamıyoruz. Sınav ileri alınıyor. Sonra tekrar geri alınıyor. Konular çıkarılıyor. O dönemde neler hissettin? Yani bu zaten başlı başına bir stres faktörün var senin. 1-0 geride başlamışsın. Bir de üstüne bunlar gelince dedim ya bir mezuna kaldık. Başımıza gelmeyen kalmadı. Neler düşündün?
Hocam aslında demedim. Çünkü benim için dışarıya çıkmak gerçekten büyük bir dezavantaj olurdu. Aklı hemen çelinebilen bir insanım. Hemen bir arkadaş ortamına <laughs> girebilen bir insanım. İlk sene de özel.
Hazırım diyorsun yani. Hani biri gidelim gezelim dese hemen gidiyorum ya.
Aynen hocam. Gezelim, okey oynayalım, oraya gidelim, buraya gidelim. Ben hemen orada olurum hocam. Gerçekten hala öyleyim yani. O yüzden pandemi benim için aslında nimet oldu. Hani kendimi direkt kapattım, görüşmeyeceğim dedim. Evdeydim. Bir de bağ evimiz var, bahçe evi. Çok bunaldığımda bağ evine gidip orada işte ağaç falan görerek ders çalışayım modunda kendimi rahatlatıyordum. Yoksa dışarıya çıkarsam ipin ucu kaçardı hocam. O yüzden benim için çok iyi oldu pandeminin olması. En az uyku saatimi oturtturdum önce. Sanki etütmüş gibi yaptım. Öğle arama etütmüş gibi ayarladım. Mola saatlerimi belirledim. Öyle olunca aynı sistematik bir düzenle sanki başımda bir hoca varmış gibi devam ettim.
Ne kadar güzel. Yani burada gerçekten hani hep söylüyorum ya. Çelik gibi bir irade olacak. Çelik gibi bir psikoloji olacak. Ya bu Özge işte. Ben Özge'yi tarif ediyormuşum. Yani başına gelen hiçbir şeyi böyle hepsinin iyi tarafını görüp oturup yani ne bileyim pandemi başlayınca herkes ağlanıp bağlanırken Özge diyor ki benim için iyi oldu diyor. Kampa girmiş gibi yani uyku saatini önce ayarlayıp ondan sonra ders çalışıp ya işte nasıl bakarsan öyle görürsün.
Aynen.
Yani demek ki sen gerçekten bir şeyleri başarmayı istiyordun yani. Öyle mi?
Kesinlikle hocam. Çünkü ben buna üzülsem benim elimden gelen bir şey yoktu. Sınav değişikliği de aynı şekilde. İleri alındı, geri alındı ama ben buna toplam 10 dakika falan adam akıllı böyle düşünüp üzüldüm. Çünkü bana deselerdi ki bu sınavı bir ay sonra yapacağız, ben o sınava bir ay sonra girmek zorundaydım. Benim elimden gelen bir şey yoktu. Benim yapmam gereken zamanımı yöneterek ders çalışmaktı. Oturdum, tekrardan programı yaptım. Pandemi girdiğinde de öyle. Programımı oturtturdum, devam ettim. Sınav ileriye alındı, biraz daha yaydım. Sınav geriye alındı, onu biraz sıkıştırdım. O şekilde hiç programı bozmadan devam ettim.
Peki Özge, 2019'da 2020'yi karşılaştırdığın zaman hani mezun psikolojisini merak ediyorum. Yani 2019'da sınavdan beklentin neydi? 2020'de neydi?
Hocam 2019'da hiçbir beklentim yoktu. <laughs> Çünkü dediğim gibi son 2 ay <laughs> kitap açmamışım. Hiç AYT denemesi çözmemişim. Bilmiyorum zaten, bilmediğimin farkındayım. Yani nasıl bir beklentim olabilir ki? Sadece diyordum ki ben TYT'ye hep güveniyordum. İkinci sene de öyle oldu. Diyordum ki TYT'yi iyi yaparsam belki 60-70 bine girerim diyordum. Öyle girilmiyormuş hocam. Gözü kapalı 60-70 bine girilmiyormuş yani. Yani sonuç gelince de şok olmadım. Hatta biz annemle gece açıklanmış, ben uyuyordum, tatildeydim.
Sabah uyandım, anne sonuçlar açıklanmış dedim. Annemle böyle baktık. Sonra annem dedi ki hadi giyin sahile gidelim dedi. Biz öyle gittik. Zaten hiç umudumuz yoktu yani. <laughs> O şekilde yaptık.
Peki 2020'de nasıl oldu o an? O an 2020'deki o an nasıldı? Sınav sonucunu öğrendiğin an.
Hocam 2020'deki o an gerçekten kalbim duracak gibiydi. Hemen sonuca baktım. Aşırı derecede heyecanlandım zaten. Çok fazla mutlu oldum. Hemen birkaç yakın arkadaşıma yazdım. Sonra yaptığım ilk iş hocam 2019 sıralamamı açıp babama göstermekti.
Ne dedi baba?
Direkt üstümden o yükü attım. Yani dedi ki hocam ikinci sonucum iyi olduğu için kızamadı. Hiçbir şey diyemedi. Tebrik ederim. Çok büyük bir şey başarmışsın dedi sadece.
Ya yani baba ne diyebilir ki ya? Ya baba kızlarını yani öyle bir şey yok ya.
Aynen.
Babam var ya, baban alır seni, senin yorulduğun yere han yapar oturtur seni.
<laughs>
Yani hiç öyle düşünmemen lazım. Şimdi pek çok arka bunu şunun için söylüyorum. Anne baba olmadan bunu bilemezsiniz, tamam mı? Bütün arkadaşlarına, beni izleyen herkese söylüyorum. Hani böyle içinizde işte annem ne der, babam ne der. Hani kendini sorumlu hissediyor. İçinde bir baskı var, işte annemi babamı mutlu etmek istiyorum falan ama bakın size çok net bir şey söyleyeyim. Sizin canınız sağ olsun. Yani bir anne babanın en büyük mutluluğu sizin mutluluğunuzdur. Siz mutlu olun diye onlar istiyor bunu. Yani bunu onun için yapıyorlar. Ya bunu hiçbir zaman unutmayın. Siz de anne baba olduğunuz zaman bunu anlayacaksınız, göreceksiniz. O iş öyle olmuyor yani. Vallahi yani ne diyeyim? Hani mutlu son. Çok güzel bitmiş. Çok sevindim. Peki hep tıp mı istiyordun Özge? Hep hayalin o muydu?
Hep tıp istiyordum. Evet, küçüklüğümden beri hep tıp istiyordum. Hatta şey diyordum ben, böyle konuşurken falan arkadaş ortamında, işte belki diş hekimliği gelse bile gitmem diyordum. Hatta bana kızıyorlardı, sen tekrardan mezuna kalmaya meraklısın galiba <laughs> falan muhabbetleri oluyordu. Hep tıp istiyordum. Sadece son dönem bu işte fiziğimin dalgalanma dönemlerinde son bir iki ay kala demiştim ki TYT'yi iyi yapıyordum. İşte belki hukuk giderim ve hukuka giderim falan yapıyordum. Bu da sadece kendimi rahatlatma yöntemi. İkinci bir seçeneğim olsun da hani en azından daha rahat gireyim sınava modunda yaptım bunu.
Heh,
Ama hocam her zaman aklımda tıp vardı. Yani büyük ihtimalle bu sene de tutmasaydı ben kalırdım bir sene daha.
anladım. Peki yani çevreden geri dönüşler nasıldı? Neler düşünüyordu arkadaşların falan? Bekliyor muydu insanlar senden böyle bir şey?
Hocam ben kimseye inandıramadım. Bir dönem gerçekten inandıramadım. Bir de ben asosyal birine dönüşmüştüm o mezun döneminde. Özellikle pandemi döneminde işte dışarıya falan çıkmadım. Sınav geçti. İnsanlar öğrenince böyle inanamadı. Yani çok fazla bana diyen olmadı da arkadaşlarıma falan demişler nasıl ya, nasıl kazandı falan olmuş. Çünkü kimse benden beklemiyordu.
Ama sen bunu biliyordun yapabileceğini, değil mi?
Ya işte kendine inanması, güvenmesi böyle bir şey.
Aynen öyle hocam.
Yani kimin ne dediğinin çok bir önemi yok. Bildiğin yolda
Hocam bence kimsenin yapamam, edemem dememesi lazım. Çünkü yani yapamayacak, edemeyecek bir şey yok. Önümüzde kaynaklarımız var ve imkanımız da varsa zaten sadece oturup çalışmaya bakıyor. Programa, düzene bakıyor yani. Şans çok büyük bir şey. Özellikle sınav anında ama onun dışında %80'ine, %90'ına çalışma yani.
çalışma. Ama Özge işte bunu yapmıyor insanlar, bunu yapamıyor yani. Ya senin başardığın şey az bir şey değil. Yani oturup çalışmak, yani her şey var. Ya oturup çalışacaksın sadece diyorsun da işte olmuyor. Oturup çalışmıyor insanlar. Yani peki sosyal medyayı nasıl kullandın? YouTube'la aran nasıldı? Neler yapıyordun? Yani mesela çok vakit geçiriyor muydun internette?
Hocam ben internette vakit geçirmemek için tüm sosyal medya hesaplarımı kapattım. Hatta bir hafta önceye kadar kullanmıyordum Instagram. Daha yeni açtım. Instagram'ımı kapatmıştım zaten. Sadece YouTube vardı telefonumda ve WhatsApp kullanıyordum. YouTube'u akşamları mola zamanlarında izliyordum. Hocam sizi izliyordum sürekli. Başarı hikayelerine <laughs> falan bakıyordum.
Sağ ol.
Sizin dediklerinizi yapmaya çalışıyordum genelde. Sizden önüme bayağı kağıt kalem alarak sizi izliyordum. Böyle izlediğim birkaç tane YouTube kanalı vardı zaten ama en çok sizi izliyordum hocam. Diğerleri çok realist gelmiyordu çünkü bana.
Evet.
Böyle gerçek insanlar falan konuşmayınca diyorsun ki hani nasıl olacak ya diyorsun. 30 binden mezuna kalan insanları görüyorsun. Çevrende var. İkinci sene yapamıyorlar. Diyorsun ki onlar 30 binden yapamıyorsa ben 150 binden nasıl yapacağım falan diyorsun. Ama yapınca oluyormuş. Onu görmüş olduk.
Çalışınca oluyormuş. Peki sevgili Özge, bu yıl sınava girecek arkadaşlarına ne önerirsin? Bu arkadaşlarına birkaç cümleyle seslenmek istesen onlara ne söylemek isterdin?
Hocam öncelikle ertelemesinler. Yapamadıkları her şeyin üstüne gitsinler. Kesinlikle programlı olsunlar. Çıkmış soruları ve ÖABT'leri kesinlikle çözsünler. Ve ben <laughs> girsem MEB kitaplarını baştan sona bakardım. Ben sadece fiziğe baktım. Ve en yüksek netim fizikten geldi yani. Biyolojinin sadece birkaç konusuna bakmıştım. Hiç ertelemeden MEB kitaplarını da baştan sona hepsini tamamlasınlar hocam bence.
Aynen. Söylüyorum. Yani bak, yani sakallarım da var ama ben şimdi diyorum ki bak, hatta şunu söylüyorum.
<laughs> Evet.
Yani dün program yayınladım. Dedim ki yani orada restorasyon saatleri var programda. Dedim ki MEB kitaplarını alın, bir kere daha elden geçirin. Yani eğer ille bir şey çalışmak istiyorsanız konusu bitenler, hani bir kaynak daha çözelim mi, bir soru bankası daha çözelim mi diyenler bence önce MEB kitaplarını bir elden geçirip ondan sonra tabii ki çözülebilir. Sınava daha zaman var çünkü. Bunlar yapılabilir. Özge çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Yani o kadar pozitif bir enerjim var ki bu yorumlara da yansıyacaktır. Bundan eminim. Gerçekten gurur duydum. Yani muhteşem güzel bir sonuç elde etmişsin. Umarım bundan sonraki tüm hayatında da Sağlıklı, başarılı bir ömrün olur. Çok iyi bir hekim olursun. Yani ne bileyim inşallah Çorum'a da gelirim de seni görmek de nasip olur. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
İnşallah hocam.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Sizlere hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.